Her derdin çaresi burada.
Güven.
Bağcılar incir abi.
Koçarlı Aydın inciri. Bağarası Pazarı.
Bağarası kapalı pazar yeri burası.
Her derdin çaresi burada.
Hayırlı işler.
Gençlik iksiri.
Evet.
Evet.
Gençliğin iksiri bu.
Ver teyze.
Karnabahar bunun yapılışı mesela ne yapılıyor bunun yemeği mi yapılıyor?
Karnabaharın kızartması ve yemeğe yapılıyor.
Evet.
Karnabahar e, gençlik için birebir bir iksirdir.
A vitamini gençlik.
Kadınlarda doğurganlık oranını yükseltir. E, çocuğu olmayan kişiler bunun kızartmasını yediğinde ikiz çocuk yapma ihtimalleri çok yüksek.
Haşlaması da çok güzel olur. Buyurun. Merhabalar. Eyvallah. Hoş geldiniz abi.
Kanser önlüyor mu?
Yıl iki bin yirmi dört, fiyatlar böyle.
Buyurun.
iki bin yirmi dört tane fiyatı elli T L karnabaharın.
Tane elli. Evet.
En uygun fiyatlar her zaman bizde çünkü biz üreticiyiz.
elli lira ablacığım. elli.
Evet.
Küçükler otuz.
Biz üretici olduğumuz için en uygun fiyatlar bizde şu an.
Sizde. Evet. Alıp satmıyor.
Biz her zaman halkın yanındaydık.
Aracı değilsiniz. Direkt tarladan tüketiciye.
Evet, evet, evet. Direkt tarladan.
Evet. Çok güzel.
Biz her zaman halkın yanındayız.
Evet.
Bu ekonomik krizli günlerde de buna yüz lira fiyat söyleyenler için bence vicdansızlık yani.
Evet. Evet, doğru.
Instagram değil mi?
Şey benim. YouTube, YouTube.
YouTube kanalı.
YouTube, evet. Oldu. Hayırlı işler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. <laughs> Sağ olasın. Sağ ol. Teşekkür ederim. Hayırlı işler.
Sağ olun. Ne, nereden bu şimdi? Söke'de mi?
Efendim YouTube diyorum. YouTube için.
Ha, YouTube. Tarla domatesi bu.
Evet.
Harika bir domates.
yirmi lira. iki bin yirmi dört.
yirmi T L.
Güzel.
on beş T L de var.
Domatesler. Tarla buranın yerli mahsulü.
Şey Eskişehir domatesi.
Eskişehir domatesi.
Şey, buranın domatesi bitti yani.
Bitti. Oradan geliyor.
Oradan geliyor.
Güzel. Teşekkür ederim. Hayırlı işler. Allah'a emanet.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Sağ olun.
Kekik istiyorum. Bu kekik, bu nane, bu karabiber, bu kimyon. Gözlükte zaten burada.
Karadut pekmezi mi? Hepsi karadut.
O nar ekşisi.
Nar ekşisi.
Karadut orada yazar üstünde.
Evet.
Titriyorsa
Bağcılar inciri abi. Çek.
Ah sağ ol. <laughs> Teşekkür ederim.
Çek çek abi çek. Koçarlı. Aydın inciri de.
Koçarlı Aydın inciri. Arkadaşlar bakın. Memleketimizin dağından yağ, ovasından bal akar.
Bağcılar.
Dedikleri bu işte bak. İncir. Aydın Koçarlı inciri. Bağcılar inciri.
Aydın Koçarlı Bağcılar inciri.
Bağcılar inciri. Dünyanın en güzel, en iyi incirleri.
Üzümlerimiz bu kaldı. Üzümlerimiz bu kaldı gari. On Kasım'da.
Fiyatlar ne bu sene üzüm fiyat?
Bu sene incirimiz iki yüz var, iki yüz elli var, dört yüz var, beş yüz var.
Evet.
İncirine göre gidiyor.
Evet. Çok teşekkür ederim. Hayırlı işler.
Bir şey değil, sağ ol abicim.
Bol kazançlar. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Şöyle gidelim.
Hayırlı işler. <laughs> Çekebilirim değil mi? İncirleri. <laughs> Çekeyim mi incirleri diyeyim böyle. İncirleri konuştuk. Bunlar zeytin değil mi?
iki yüz elli.
iki yüz elli. Şey salamura zeytin mi?
Evet, salamur.
Bu, bu da sulu zeytin.
Sulu zeytin.
O ne kadar?
iki yüz.
iki yüz.
yüz elli. İncirler üç yüz elli.
üç yüz elli. Aha.
Pekmezimiz iki yüz kilosu.
Pekmez iki yüz kilosu.
Buyurun abi.
Güzel.
üç yüz abi.
Fiyatlar uygun. Oldu. Teşekkür ederim. Hayırlı işler, bol kazançlar. Sağ olasın.
Güver, samsak,
Soğan çıkıyor. Evet, bu sarımsak.
bakla, bamya, efendim bezelye, e, ıspanak, efendim pazı, acardal,
Bakla. Bamya tohumu. Bezelye tohumu. Ispanak tohumu. Pazı. Evet, bunun üstünde üstünde yazıyor. Evet.
e, kereviz, pırasa,
Kereviz tohumu. Arap saçı, pırasa,
efendim kerdime,
roka. Evet.
roka, roka yok, o roka bitti.
Şu yazıyor roka diye.
Pancar o.
Pancar mı? He ya.
Efendim dereotu, efendim marul,
Dereotu. Marul tohumu.
evet şuna.
Arap saçı.
Arap saçı ha, bak yazıyor işte. Maydanoz,
Fasulye, maydanoz tohumu.
fasulye, barbunya, barbunya fasulye, on fasulye.
Fasulye, Ayşe kadın fasulyesi mi? Barbunya. Şu barbunya fasulyesi. Bu bakla.
Bamya, onlar yazdım zaten.
Bu da bamya tohumu. Evet.
Bakla.
<laughs>
Çekiver. O yarım kilo altmış. yüz yirmiye geliyor.
Amcam sağ ol. Hayırlı işler. Bol kazançlar.
Hadi iyi günler.
Okulda ondan toplantısı var.
Tereyağı bulabilir miyiz?
Baksana böyle kaldı.